Baharın kendisini göstermesiyle birlikte Nevruz kutlamaları yapıldı. Ardından da yine bir hediye heyecanıyla hep birlikteyiz. Hemen Serpil Hanım'a ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Güzel bir Nevruz geçti herhalde. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bu yılki Nevroz kutlamaları Finsbury Park'ta yapıldı bildiğiniz gibi geçen pazar günü. Büfe resepsiyonun arkasında, parlamentoda yapılan resepsiyonun arkasında aynı zamanda da Finsbury Park'ta güzel bir şenlik oldu. Bu yıl katılım gerçekten muhteşemdi. Geçen yıla göre çok çok daha fazlaydı. Soğuk olmasına rağmen bayağı ciddi yoğun bir katılım oldu. Biz Nevroz kutlamalarını her yıl destekliyoruz. Bu yıl da ana sponsor olduk. Çünkü oradaki katılım, oradaki emek, oradaki coşku gerçekten de Londra'nın genel olarak yapısına, genel olarak hem politik hem kültürel yapısına çok büyük bir katkı sağlıyor. Ve biz de bunun bir parçası olmaktan gerçekten çok gururluyuz. Biz de bu etkinlikte standımızı ziyaret edenleri bu güzel günde biz de hediye vermek istedik. Bizi ziyaret ederek çekilişimize, ücretsiz yaptığımız çekilişimize, çünkü hepsine çekiliş biletleri dağıttık. Ve onlar arasından seçtiğimiz iki kişiye hediye vereceğimizi söyledik. Böylece daha bir neşeli, daha bir canlı oldu. Bu çekilişte de bugün iki konuğumuz var burada. İki konuğumuz da şanslıydılar. Öncelikle Mazlum'a biraz dönelim. Önce onun duygularını alalım. Nasıldı şenlik? Yanılmıyorsam her yıl katılıyorsun.
Evet Serpil Hanım, her yıl mutlaka giderim Nevruz'a bir Kürt olarak. Her zaman katılırım. Özellikle burada halkımın bayramını kutlamak isterim.
Evet, çok güzel. Aynı zamanda güzel bir katılım vardı. Bu katılımda siz bizim hediyelerimizle ilgili yoğun bir coşku vardı. Siz bu konuda ne diyorsunuz? İlginç bir fikirdi diye düşünüyorum. İlk defa yaptık çünkü biz bunu.
Ersan Ankon gerçekten destek vermesine çok mutluyum ben. Daha önce Serpil Hanım'la 5 ay çalışmışlığım da vardır. Gerçekten böyle çekilişlerin olması güzel bir şey. Özellikle Nevroz'a katılmaları çok önemli bir şey. Halkımız açısından, bir Kürt baharı açısından çok önemli bulduğum bir şey ve gerçekten çok destekliyorum canı gönülden.
Evet, biz de çok sevindik. Bugün hediyenizi vereceğiz size birazdan. Hemen diğer konuğumuza geçelim. Önce onu tanıyalım. Önce sizi tanıyalım. Önce adınızı soyadınızı alalım.
İsmim Kadir Altınatmaz. Serpil Hanım, burada size çok teşekkür ediyorum. Ben de aynı şekilde arkadaşımın dediği gibi bütün Kürt halkının, bütün sempatilerin burada Nevroz Pirozba diyorum.
Bütün Orta Doğu halkının aynı zamanda.
Bütün kardeşlik, barışlık içinde artık barış gelsin istiyorum.
Söyleyecek başka bir şey.
Çok güzel. Barış dilekleriyle gerçekten bu şenliğimizi kutladık.
Evet.
Nevrozumuzu kutladık. Hediyelerden iPhone veya laptop'tan birisini tercih edebilirsiniz demiştik. Bugün yanılmıyorsam her ikiniz de laptop seçtiniz. Hemen şimdi size hediyelerinizi teslim edeceğiz.
Serpil Hanım, dilerseniz hediyeleri geçmeden önce izleyicilerimize birkaç kelimeyle de siz daha önce de çünkü ilk kez yapmıyorsunuz bunu. Ersan & Co olarak hemen hemen toplumun olduğu her yerde varsınız. Neden varsınız? Bu hediyeleri neden veriyorsunuz? Bir kez daha dilerseniz hatırlatalım izleyicilerimize.
Biz hemen hemen hem bu Londra'daki Türkiye'lilerin kültürel ve politik birçok etkinliğinin ana sponsoru o durumundayız. Daimler'in her yıl yaptığı muhteşem şenliğiyle birlikte aynı zamanda da Nevroz kutlamalarında da ana sponsor olduk bu yıl. Biz toplumdaki özellikle sivil kuruluşlara ve aynı zamanda da gerçekten katkılarıyla buradaki Türkiye'li toplumun kültürel ve politik olarak gelişmesine katkısı olan bütün etkinlikleri destekliyoruz ve desteklemeye de devam edeceğiz. Hediyeler açısından da hem oraya katılanlar açısından ilginç bir küçük bir çam sakızı çoban harcamanı gibi bir hediyemiz oluyor. Aynı zamanda da doğrudan dosyalarınızı bize getiriyorsanız bu hediyelerden birisini kazanabilirsiniz diyoruz. Bakalım şimdi hemen hediyelerimizi teslim edelim.